Evet efendim, Dünya Harbi'ne girdik ve kaybettik.
O girişi de konuşalım mı?
Hı hı, buyurun.
Yani bence e, diplomasi adına yapılan, e, şimdi yine hatadır değildir hiç bana düşmez ama bu Alman savaş gemilerini sokup tebdili kıyafete <laughs> hatta yapıp yani işte o e, askerler fez takmışlar falan deniliyor ya Alman askerleri.
Neyi? Evet.
Ondan sonra gidip e, Rusya'yı bombalamalarıyla Rusya'nın bize ilanı harp etmesi ve sonra da işte başlıyor.
Yani o kadar kol basit değil ama o.
Ya, tabii değil. Ama sonuçta
Efendim bunlar İttihatçılar.
Almanlarla ilişkisi çok sıkı değil mi?
Müsaade, müsaade et, müsaade et. İttihatçılar.
Abdülhamit zamanında da sıkı. Yani onu da vurgulamak lazım.
Evet.
Yani
Tabii
Alman, Alman,
Türkiye'nin Alman şeysi,
askeriye sonuçta askeri düzenimiz.
Alman politikası ikinci Abdülhamit'ten itibarendir.
Alman yakınlaşması Sultanahmet zamanında başlamıştır.
O da mecburiyetten.
Har öncesinde de ama sonuçta ordunun başına Alman bir ismi neydi? Şey getiriyorlar ya yeni ordu kurulunca. İkinci, her ikinci Mahmut döneminden bahsediyorum.
Çanakkale cephesine giriyor.
Yani en eski, bayağı eski dönemden.
Ha, Moltke geliyor, başına gelmiyor.
Evet işte
Başına değil o.
Keşke başına eğitim için çağrılıyor.
eğit, eğitim eğitimci olarak diyor ama sistemi o kuruyor.
Yani o ikinci Mahmut'tan itibaren Prusya tabii, Almanya değil o dönemde.
Yani işte Almanya diye bir şey
Moltke geliyor ama yani işin enteresanı da şu. O, Türk, o Türkiye'ye gelmiş en önemli asker Moltke. O zaman küçük rütbede bir subay. Mesela Nizip'te Kavalalı ile savaşırken uyarıyor bizim komutanlar, dinlemiyorlar. Kıymeti anlaşılmamış adamdır. Daha sonra Fransa'yı mağlup edip Paris'e kadar sokuyor.
geliyor.
Bir Alman şeyi var tabii. Onun sebebi de şu. İngiliz ve Fransızlar hep aleyhimize çalışıyorlar. Yunan bağımsızlığında, diğer Balkan milletlerinin işgali, işgalinde bir denge kurmak isteniyor.
O kadar değil. Evet ama Türkiye başı sıkıştı mı da sıkıştığı zaman her zaman İngiltere'den yardım istemiştir.
İngiltere
En kuvvetli devlet o çünkü.
Yardım istemiştir.
En kuvvetli devlet o değil.
Hünkar İskelesi, şu bu dünya kadar şey vardır. Kırım Savaşı.
Ya o tek
İngiltere'den hep yardım istedik. Ama İttihatçılar e, yani İngiltere'nin çok güçlü olduğunu farkındalar. E, benim bunların hususi yazışmalarından görebildiğim kadarıyla bilhassa Mahmut Şevket Paşa dünya bir harbe gidiyor. Yani Dünya Savaşı'ndan bir sene önce bu. Dünya bir genel harbe gidiyor. Biz e, bir tarafta olmak zorundayız çünkü bizi çekecekler içinde diyor. Fakat ordumuz fakir.
hangi tarafa çek?
Şey yok, e, silah yok.
silah yok.
Ordu fakir, tüfek, mermi falan yok. Balkan Savaşı'ndan çıkmışız, perişanız ve e, Balkan mağlubiyetinden çok iyi ders almışlar.
Onun için kim bizim ordumuzun eksiklerini karşılarsa onun tarafında harbe gireceğiz diyor. Bunu daha önce göstermiştim. Şurada dosyalarda var.
Evet.
Bu efendim Mahmut Şevket Paşa'nın el yazısı. Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'nın el yazısı.
Anteti ne yukarıdaki?
Harbiye Nezareti. Çünkü hem bakın şurada silah listeleri vardır.
Evet.
Daha doğrusu eksik şunlar lazım diye yazıyor. Bunu Maliye Nazırı Cavit Bey yazmış, görüyorsunuz. Bunları bul, onları destekleyelim diyor. Bunları daha yayınlamadım, yayınlayacağım. Ee, fakat çıkmamış daha tarih, tarihi söyleyeyim.
Daha savaş falan çıkmamış. Bir yıl var yani. O bin dokuz yüz on üçte sadrazam, şey, sadrazam zaten.
Ee, on beş Nisan üç yüz otuz dokuz yani yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz on üç. Ee, otuz dokuz, on üç evet.
Sadrazamken.
Sadrazamken evet.
Sadrazamken. Ö, ö,
üç yüz yirmi dokuz pardon. yirmi dokuz. üç yüz yirmi dokuz yani şey, e, hangi taraf alırsa diyor onun tarafına şey yaparız diyor. Çünkü çekileceğiz savaşa diyor. Hmm. Sadece bu değil, bir tane daha göstereyim size. Bakın şunu yaklaşabilirsek arkadaşlar. Bu da başka bir mektup. Bakın şurada aşağıya biraz tekrar görüyorsunuz. Tüfek, fişek, kama, top bilmem ne şu bu. Böyle uzun uzun listeler. Fakat anlaşılan o ki e, bunları vermemişler. Bize vermiyorlar.
Almanlar.
Vermiyorlar. Ve Almanların kucağına itilmişiz biz.
görüşmeler var İngiltere ve Fransa'ya. Cavit Bey'in özellikle kabul bile etmiyorlar.
Almanların kucağına itilmiş. Çünkü bu mektuplar yazıldığı sırada Cavit Bey Paris'te. Paris'e gidiyor bunlar. Bu mektuplar. Ve vermemişler. Çünkü yani belli toprakların paylaşılması zaten paylaşılacağı kesin.
Zaten
Ya Birinci Dünya
zaten kaybedeceğiz diye bakıyorlar.
Petrol arazileri, bölgeleri kaybedeceğiz diyorlar.
kaybetmenin ötesinde bütün mesele zaten Bağdat Demiryolu'ndan dolayı Almanlar nüfuzlarını Orta Doğu'ya sokuyorlar. Yani İngiltere o bölgeleri kontrol altında tutmak istiyor. Bütün mesele Orta Doğu'nun paylaşılması o dönemde. Yani savaşın asıl en önemli sebeplerinden birisi o. Yani yoksa Bosna şeyde e, Sırp bir Sırp milliyetçinin şeyin Avusturya veliahtını vurması değil yani
Evet. Veliahtının
Franz Ferdinand.
e, Franz Ferdinand'ı. Ve bu topraklar Osmanlı'nın hakimiyetinde. Yani bu savaş kaçınılmaz bir savaş. Yani bu savaşa girseniz de girmeseniz de zaten par- sizi parçalayacakları da kesin. Ve bunu da görüyorlar. Bakın daha önce Balkan Savaşı'nda yaptıkları hatayı burada yapmıyorlar. Yani Balkan Savaşı'nda durumu kavrayamıyorlar. Rumeli'yi kaybediyorlar. O dönemde akıllanmışlar. Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa tarafını yokladılarsa da mecbur kalıyorlar Alman tarafında girmeye. Çünkü yani o iki tane geminin gitmesi gibi anlatılsa da doğru değildir. Yani çünkü bin dokuz yüz on üçte bu belge de çok önemli bir belge. Yani daha savaş yok, bir şey yok, hiçbir şey yok ortada. Yani bir, bir hesap kitap yapılıyor yani ordunun bu şekilde teçhiz
Hesap kitap yapılıyor.
tabii canım tabii tabii.
edilmesi lazım diye ve e, Almanya ile birlikte hareket edilmeye mecbur kalınıyor.
Mecbur kalınıyor
Mecbur
Peki
ama
kalınıyor.
itilmek, itilmek kelimesini kullandınız. Oradaki iten kim?
Alman gel demiş o zaman.
Yani İngiliz bizi Almanya'ya ittiler. Çünkü ilk başta özellikle askerin daha Enver Paşa grubu tek başına iktidar değil.
Bırakarak, yalnız bırakarak.
Yani Mahmut Şevket Paşa hayattayken Mahmut Şevket Paşa İttihatçı değildir. E, asker güçlü bir askerdir. E, getirmişler tabii, vuruldu mu yani onlar tarafından mı öldürüldü yoksa başka bir göz mü yumuldu hala tartışmalıdır.
Göz mü yumuldu? İyi bir asker aslında.
İyi bir asker evet.
Prusya, tar- Alman tarzında yetişmiş.
Fakat Mahmut Şevket Paşa olup, olup bitenin farkında. Tekrar söyleyeyim yani savaş çıkacak, başımıza bir iş gelecek, ordumuz zayıf diyor.
Taraf seçmemiz lazım.
Hatta orada bir cümle vardır, çok önemlidir o. Yunanistan'dan bile daha zayıf bir donanmamız var diyor. Bu utanç verici bir şeydir diyor. Averof aldı adamlar, biz ağzımız açık bakıyoruz diyor Averof zırhlısına. Şimdi ve bu silahları kim verirse ona şey yapalım, bunlar lazım bize diyor.
Zırhlıların girmesi, iki tane geminin girmesi.
Bunlar çok sonra hanımefendi. Bunlar çok sonradır. Bir buçuk sene sonra.
Ha ben oraya ge- geli...
Bir buçuk, oraya bir dakika aslında şurası şey.
Tamam gelmiyor.
Ee, ve vermiyorlar. Yani bunlar Cavit Bey'e yazılmış. İttihat Terakki'nin meşhur Maliye Nazırı Cavit Bey'e yazılmış. Cavit Bey o sırada şeyde Londra, Paris, Avrupa turuna çıkmış.
Paris.
Görüşüyor, işte istiyor falan.
Müttefik arıyor.
Silah arıyor.
Silah arıyor.
Vermiyorlar ve Cemal Paşa'nın enteresan bir sözü vardır. O galiba Muhittin Birgen. Sormuş niye savaşa girdik? Paşa Hazretleri muharebeye katıldık demiş. Askerin maaşını ödemek için diyor. Ma maaş yoktu diyor. Subaya şuna buna para verecek para yoktu. Buradan alamayınca ama kasten vermiyorlar. Çünkü nasılsa yenileceğiz belli o. Almanya'nın kucağına itiliyoruz. Ha, sizin dediğiniz o gemilerin gelme meselesi. Goeben Breslau yani Yavuz Midilli gemileri Amiral Şuson kumandasında gelirler. İçeriye girerler. O geliş ee, sen okudun mu bilmiyorum. Said Halim Paşa'nın hatıraları da yayınlandı.
Aa ben o...
Sisten çıktı.
Hı.
Ve ailesi yayınlamış.
Yok, okumadım.
O da çok enteresan. Sadrazamın da haberi yok. Açık açık söylüyor.
Zaten Enver Paşa'nın.
Ve
Tamam, evet, evet.
Enver Paşa'ya
hükümette Enver Paşa o kararı tek başına alamazdı.
Deniliyor.
Benim tahminim İttihat Terakki'nin merkezi umumisi yani Politbürosu o kararı aldı.
hmm.
Hiç kimse öyle bir kararı tek başına Enver Paşa bile olsa veremezdi. Yani bu partinin aldığı bir karardır. Ee, Said Halim Paşa'ya söylememiş olabilirler. Ee, ama Talat Paşalar şunlar bunlar biliyorlardı mutlaka. Cavit Bey sonraki yargılanmasını da bilmiyorum diyor. Ama e, o zaman aslında gerçek hükümet Merkez-i Umumi'dir. Merkez-i Umumi sevgili seyirciler yani genel merkez, politbüro gibi bir şey. Bunun başkanı yok. Her toplantıda ayrı bir başkan seçiliyor.
Ama bir inner circle, yani bir şey klik durumu var orada herhalde.
Yok, M K Y K gibi değil.
M K Y K gibi düşün.
Bugünkü M K Y K gibi partilerin merkez karargahı.
M K Y K bugünkü. Sayısı az, yedi sekiz kişi, on kişi bazen.
İşte en önemlileri
Fakat lider kadro oradadır.
Bahattin Şakir pek bilinmez.
Lider kadro hep oradadır.
Doktor Nazım. Mesela Enver, Talat ve Cemal herkes bilir ama
Evet, onlar oradadır.
Evet, doktorlar.
Ziya Gökalp, Ziya Gökalp.
e, en Ziya Gökalp. Yani on, on iki kişiye kadar çıkıyor.
Arada bir böyle girip çıkanlar da var. Bir dönem giriyor, sonra çıkıyor.
Ama asıl toplar bunlar.
Çünkü bunlar sık sık böyle kongre falan arada bir yapıyorlar. Hatta bu kongre kitapçıkları elimizdedir şöyle. İşte iki tanesi, burada da var daha bir sürü. Erol abi bunları da kitap yapacaktı. İnşallah abi lütf, lütfet. Şu kitaplar çıksın. Ee, yani giriş şeyi budur. Benim tahminim bu. Çünkü yazılı hiçbir şey yoktur. Sadece ee, bazı İttihatçıların hususi yazışmalarında benim gördüğüm, ki daha yayınlamadım bunu, herhalde bu sene sonuna doğru çıkacak. Şunu söylüyorlar. Enver'de bir zarf vardı diyorlar. Amiral Şuson'a verilmek üzere. Ama diyorlar daha önemli bir şey var. Amiral Şuson'da, yani o gemilerin kumandanı Göben Breslau, Yavuz Midilli'nin, Amiral Şuson'da kendi erkanı harbinden, genelkurmayından aldığı bir zarf vardı diyorlar.
Hmm.
Şeyde. Yani git vur şeklinde.
Evet.
Şimdi Amerika'da enteresan bir çalışma yapılmış. O kitabı iki üç gün önce sipariş ettim. Daha gelmedi. Bu gemiler hadisesinde. Gemilerin gelişi İngiliz belgelerine falan iyice inceledik diyorlar.
Hmm.
Ve Alman arşivlerine girdik diyorlar. Alman arşivlerinde var mı şu anda bilmiyorum. Çünkü onların bir kısmı Rusya'dadır. İşgalde İkinci Dünya Savaşı'nda. O Kaiser'in kararına, karargahı Bad Kreuznach. O yüzden oraya Ruslar işgal ediyor, her şeyi alıp götürüyorlar. Ben Şah Baba yazarken şeyin, e, Mustafa Kemal Paşa'nın Sultan Vahdettin'le olan tek fotoğrafını Rusya'dan getirttim. Rahmetli Bedri getirmişti. Almanya'da yoktu şey.
Ruslar Rus, Ruslar her şeyi taşımış.
Arşivi taşımışlar.
Çek, Çekoslovakya'dan falan fabrikaları söküp götürüyorlar.
Her şeyi taşımış. Evet.
Yani her şeyi o iş, İkinci Dünya Savaşı'nda taşımışlar. Tabii belge...
Dolayısıyla ee, tamam, Amiral Şuson'da gemilerin Alman kumandanında Enver Paşa'nın verdiği bir zarf var, talimat var. Ama kendi genelkurmayından aldığı talimat da var. Ama eğer git bombala gel diyen hakikaten Enver Paşa ise bu Merkez Umumi'nin, yani İttihat Terakki'nin, M K Y K'nın kararı olmadan böyle bir şey yapamaz. Bir, e, ikincisi son bu konuda yapılan çalışmalar, o bahsettiğim kitabın özetini sinopsis olarak okudum. Alman Genelkurmayı'nın da böyle bir talimatı olduğu yazılı. Bombalayın, her türlü savaş çıkartacak sebebi yaratın.
Hmm.
Kıvılcım yaratın diye bir talimatı var Alman Genelkurmayı'nın da. Ha,
Tabii Türkler de bunu biliyor mu?
Enver Paşa biliyor.
onu bilemeyiz.
O mektubu bilmeden.
Onu, onu bilemeyiz. Çünkü Enver Paşa'nın bu mektubu önce Hafız Hakkı Paşa'da durmuş.
Hmm.
Sarıkamış kumandanı. Önce ona durmuş, o yazıyor şeyi. O mektup diyor bana verdi diyor, sonra geri aldı zarfı diyor. Şey diyor.
Ya benim okuduklarımdan kanaatim şu. Yani savaşı Almanya'nın kaybedeceğini biliyorlar. Süreyi uzatıp yeni bir şeylerin olması bekleniyor. Yani savaş biraz uzasın.
Evet.
Ee, yani bir iki yıl içinde bir iki yıl, bir yıl uzatabilirsek biz diyorlar. Yani çünkü kendilerini parçalayacaklarını da biliyorlar.
Şu anda Enver Paşa'yı görüyoruz.
İngiliz ve Fransızların. Yani savaş uzarsa belki bir şey olacak diye bekliyorlar. Dünya dengelerinde bir değişiklik olabilir, herhangi bir şey olabilir diye. Ancak o da olmuyor. Ee, ve tabii savaşın kaybedilmesi aynı zamanda İttihat Terakki'nin tasfiyesi demektir. Yani çünkü savaşın kaybedilmesiyle birlikte İttihat Terakki, onlar da kaybediyor tabii.
Onlar da kaybetmiş.
Zaten bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde e,
Şimdi bak. Oraya gelmeyelim. Ben sana bir belge göstereyim. Bu yeni geçti elime. Çok enteresan.
Bir daktilo yazısı anladığım kadarıyla.
Daktilo. yirmi Mart, e, April, e, Nisan bin dokuz yüz on altı. E, Hector Smith diye bir İngiliz tarafından yazılmış Fransızca. Şer Rahmi Bey.
hmm,
İttihat Terakki'nin Merkez Umumi üyesi ve İzmir'in imparatoru aslında. Aydın Vilayeti Umumi Valisi.
O, evet.
İzmir ve aşağısı yani.
Yani o bölge havale Ege'nin, Ege'nin başında Rahmi Bey'e gönderilmiş.
Bu İngiliz kim?
Niye? Efendim?
Bu yazan İngiliz dost ama hani,
Eski bir İngiliz dostu. Çok enteresan bir mektup. Ee, bunu tekrar teşekkür ederim. Ee, sevgili dostum, arkadaşım Melekşah Hanım'dan çıktı, torunundan. Rahmi Bey'in bu çok enteresan bir mektup.
Fransızca mı yazmış İngiliz?
Fransızca. İngiliz, o zaman Fransızca yazdı şuradaki.
İngilizler de Fransız.
Rahmi ben, Rahmi Bey aynı zamanda İngilizce de gayet iyi biliyor.
Lingua franca tabii.
Ama lingua franca, Fransızca yani ortak dil.
Ortak dil.
Şimdi, ee, önce şunu söyleyeyim. Rahmi Bey niye İzmir'de? Çünkü orası zengin bölge. Gümrükler var, yabancılar var. Hepsi iyi para geliyor. Ve oraya en güvenilir arkadaşlarından birini, Merkez-i Umumi üyesini getiriyorlar. Yani kurucularından silah üstüne yemin etmiş adam. Rahmi Aslan, Rahmi Bey veya Evrenoszade Rahmi Bey. Şimdi adam diyor ki, özetleyeyim size. Siz diyor bir savaşa girdiniz. Tarih, savaşın tam ortası. Ee, yirmi Nisan bin dokuz yüz on altı e, Midilli'den yazmış adam. Bir savaşı diyor girdiniz diyor. Ee, bu savaşta diyor yenileceksiniz. Çünkü Almanya'nın yanında girdiniz. Almanya yenilmeye mahkumdur. Sana bunu diyor eski bir dostun olarak yazıyor. Eğer diyor burada yazdıklarımı kabul edersen Hem Türkiye hem senin hem dostluğumuz için iyi olur. Kabul etmezsen de sen sağ ol diyor. Ama savaştan sonra gene dost olarak kalırız biz seninle diyor. Bu savaşa yenileceksiniz. Ee, Enver'i artık frenleyin. Yeter bu Alman şeyi, darbe yapın diyor.
Hmm. Şey gibi, Hitler'e karşı darbe gibi darbe
Evet.
Evet, darbe
etti.
Ya da suikast gibi.
yapın. Yaptığınız takdirde e, orada bir cümle kullanmış. Savaş sonrası, bu diyor resmi olarak yazmadım. E, herhalde istihbaratta görüşmüş adam bunu yazmadan önce. Üç sayfa. E, resmi olarak yazmıyorum. Arkadaş olarak yazıyorum. Darbe böyle bir şey yapıp da savaşa imparatorluk adına son verirsen İngiltere'nin atıfetini sağlarım senin için diyor. Ve diyor Türkiye'ye çok büyük iyilik yapmış olursun bunu yaparsan. Ee, ama Rahmi Rıft demiş.
Heyhat. <laughs>
Herhalde bir cevap vermiş, hiç öyle bir şey yok. Şeysi. Şimdi bu Cemal Paşa'da yapılmıştır bu teklif. Ee, hatta Enver Paşa'ya da yapılmıştır. Yani buna birbirlerine şey yapıyorlar. Oyun zannediyorlar çünkü bunlar İttihatçı yemini, İttihatçılığı bilmiyorlar. Şeyini yapmazlar.
Bir de şey de var tabii. İngilizlerin ve Fransızların mesela şeyden önce, Çanakkale'den önce, on sekiz Mart'tan iki gün önce on altı Mart'ta böyle bir sulh, üstü kapalı bir İngiliz istihbarat görevlisi sulh teklif ediyor.
Hı hı.
Diyor ki yani işte gemiler, Alman gemilerini verin, işte savaştan çekilin, donanma gelmek üzere.
Ama şekerim bak Erhan, o devlete yapılan tekliftir.
Yani hı hı.
Bu direkt İttihat Terakki'nin lider kadrosundan birine yapıyorlar.
Evet. Ama o devlete